Evet, merhaba arkadaşlar. 4x4 şeklinde bazı çalışmalar yapacağız. Bu şu demek, 4 tane yeni nesil soru soracağım size ve bu 4 yeni nesil soruya vermiş olduğunuz doğru cevaplara göre artık bu konuya devam mı ediyorsun yoksa veda edip yeni bir konuya mı geçiyorsun? Bunun kararını vereceksin. Hadi bakalım başlıyoruz. Videoda karşına çıkan soruyu öncelikle durduruyorsun. Kendi çözümünü yapıyorsun. Daha sonra öğretmeninin çözümünü izliyorsun. Bakalım doğru cevaba ulaşmış mısın? 5 saniye süren başladı. Videoyu durdur, çözümünü yap. Evet, ben başlıyorum. Bu tarz sorularda öncelikle her zaman soru kökünü okuyacağız. Farklı ülkelerde yaşayan Nazlı ve Ayça arasındaki konuşmalara göre hangisi yanlıştır demiş. Bakalım hemen. Güneş ışık ve ısı kaynağıdır. Güneş ışınları dünyanın güneşe dönük yarım küresine diğer yarım küreye göre daha dik bir açıyla gelir. Işığın dik geldiği yüzeye bıraktığı ısı enerjisi eğik geldiği yüzeye bıraktığı enerji miktarından fazladır. Yani ne demek istiyor bize? Eğer dik geliyorsa sıcak olacak. Evet. Eğik geldiği yüzeyler ise, eğik gelinen yerlerde ise hava ne olacak? Soğuk olacak değil mi arkadaşlar? Bu bilgiyi hemen hatırlayalım. 21 Haziran'da güneş ışınları öğle vakti kuzey yarımküreye gelir. Evet, 21 Haziran'da Türkiye'de biliyorsunuz kuzey yarımkürede, yani yengeç dönencesinin olduğu kısımda Nazlı Fen bilimleri dersine edindiğim bilgiye göre bugün ülkemizin yer aldığı yarımkürede güneş ışınları öğle vakti dik geldiği enlem yengeç dönencesi. Arkadaşlar yengeç dönencesi neredeydi? Bakın kuzey yarımküre. Demek ki Nazlı için ben kuzey yarımkürede bulunuyor diyebilir miyim? Evet. 21 Aralık'ta güneş ışınları öğle vakti güney yarımkürede dik olarak geldiği biliniyor. Ayça'ya baktık. Ayça da diyor ki ben Oğlak dönencesindeyim. Bakın arkadaşlar, Oğlak dönencesi şurada, yani güney yarımkürede. O zaman Ayça için de güney yarımkürede bulunuyor diyebiliriz. Peki bu bilgiler ışığında soruyu incelemeye devam edelim. Ayça güney yarımkürede yer alan bir ülkede yaşamaktadır. Evet, Ayça güney yarımkürede demiştik. A seçeneği gitti arkadaşlar. Benden yanlış olanı bulmamı istiyor. Nazlı ve Ayça bu telefon görüşmesini 21 Aralık tarihinde yapmaktadır. Arkadaşlar bakın 21 Haziran'da Nazlı diyor ki ben Yengeçte yaşıyorum. Ayça da diyor ki ben Oğlak dönencesinde yaşıyorum. Bu telefon görüşmesini 20 Aralık tarihinde yaptıklarını söyleyemeyiz. Çünkü Ayça, Nazlı fen bilimleri dersinde öğrendiği bilgiye göre şu anda ben yengeç dönencesindeyim ve dik geldiğini söylüyor. Dik geliyorsa burada yaz olacak. Burada yazsa 21 Haziran olacak değil mi? Çünkü Kuzey Yarımküre'de 21 Haziran'da arkadaşlar. Bu nedenle yanlış olan seçeneğin B olduğunu söyleyebiliriz. Diğerlerini de inceleyelim hızlıca. Telefon görüşmesinin yapıldığı tarihte Kuzey Yarımküre'de yaz mevsimi yaşanmaktadır. Evet doğru. Kuzey Yarımküre'de yaz mevsimi yaşanıyor. Çünkü 21 Haziran demiştik ve yaz demiştik. Telefon görüşmesinin yapıldığı tarihte Güney Yarımküre'de geceler kısalmaya, gündüzler uzamaya başlar. Arkadaşlar 21 Haziran'dan bahsediyoruz. 21 Haziran'da Güney Yarımküre'de en uzun gece yaşanıyor. Tam tersi olacağı için. Gece en uzun gece yaşandıysa düşünün, şu uzun gece artık en uzun noktaya ulaştıysa geceler giderek ne olacak? Kısalacak. Yani gecelerin süresi kısalıp gündüzler uzamaya başlayacak. Bu da doğru oluyor. Cevabımız B seçeneği oldu. Umarım doğru yapmışsınızdır. Peki bir diğer yeni nesil soru sizlerle arkadaşlar. Videoyu durdur, çözümünü yap, daha sonra kontrol et. Bakalım doğru cevaba ulaşmış mısın? Ben başlıyorum çözümümüzü yapmaya. Yandaki tabloda dünyanın güneş etrafında dolanırken bulunduğu X ve Y konumlarında yarım kürelerde yaşanılan mevsimler ve güneş ışınlarının gelme açıları verilmiştir. Buna göre hangisi yapılamaz demiş. Arkadaşlar kuzey yarımkürede güneş ışınları eğik geliyorsa kış olur. Evet. Güney yarımkürede dike yakın geliyorsa orada da yaz gerçekleşiyormuş. Hemen bakıyoruz. Bu soruda dikkat etmemiz gereken şey nedir? Arkadaşlar şu eğiklik ve dike yakın gelmenin hava sıcaklığına olan etkisi ve mevsimsel etkisini konuşmamız gerekiyor. Şimdi bakalım. A. Güneş ışınları farklı yarım kürelere farklı açılarla düşer. Evet. Bakın kuzey yarımküreye eğikken güney yarımküreye dik geliyor. Yarım küreler farklıysa açılar da farklı oluyor. Bu nedenle A seçeneği gitti arkadaşlar.
A seçeneği gitti. Yarım kürelerde aynı anda farklı mevsimler yaşanmaktadır. Evet, bakın kuzey yarımkürede kışken güney yarımkürede yaz var. B seçeneği de gitti arkadaşlar. Güneş ışınlarının eğik açıyla gelmesi sonucu kış mevsimi. Bakın eğik geldiğinde kış oldu mu? Evet oldu. Dike yakın geldiğinde yaz oldu mu? Evet oldu. Bu da doğru arkadaşlar. Zaten cevabımızın D olduğu açığa çıktı. Yine de bakalım. Farklı açılarla gelen güneş ışınları yarım kürelerde gece ve gündüz arasındaki sıcaklık farkını oluşturur. Gece ve gündüz arkadaşlar dünyanın şeklinden dolayı oluşur değil mi arkadaşlar? Dünyanın şekli nedeniyle oluşuyor. Ve sıcaklık farkını da bu şekilde düşünebilirsiniz. Karaların erken soğuması, erken ısınması, suların geç soğuyup geç ısınması gibi konular farklı arkadaşlar. Bunların geliş açısıyla alakası yok. Cevabımız Denizli oldu. Evet, soru 3. Dünyanın eksen eğikliği ve güneş etrafındaki hareketiyle dünya üzerindeki bir nokta farklı zaman dilimlerinde farklı gece gündüz sürelerini yaşar. Bunu bahsettik. Şimdi soruyu durdur, çözümünü yap, daha sonra öğretmenin cevabını izle. Bakalım doğru cevaba ulaştın mı? Evet arkadaşlar, ben çözümüme başlıyorum. Bu tarz sorularda size yeni nesil soruların tamamında size hep şurada uzunca bir açıklama verecek. Buradaki açıklama genellikle konuların özeti niteliğinde ve ana bilgileri aktarmakta bize. Bilimsel bir araştırma için 21 Haziran tarihinde Güney Afrika'nın Gabon kentine gidiyor. Evet bakın Gabon nerede? Öncelikle şurada ekvatorumuzu çizelim arkadaşlar. Ekvatoru çizdik. Gabon nerede? Güney yarımkürede. Türkiye nerede? Kuzey yarımkürede. 21 Haziran'da Güney Afrika'nın Gabon'a gidiyor. Bakın arkadaşlar 21 Haziran'da güneye gidiyor. 21 Haziran kuzeyde yazsa güneyde ne olacaktır arkadaşlar? Kış mevsimi olacak. Burası kış. Evet. Peki kış mevsiminde kim daha uzundu? Gündüz süresi mi? Gece süresi mi? Kışın tabii ki her zaman gecelerin uzun olduğunu biliyoruz arkadaşlar. O nedenle Gabon'da daha gece süresinin uzun olması gerekiyor. Yani koyu renkli ibrenin daha uzun olması gerekiyor. Evet bakın burada eşit gibi vermiş. Burada eşit verdiği için bunlar kafadan gitti arkadaşlar.
Burası da kafadan gitti. Şu anda gecenin uzunluğu nedeniyle zaten cevabın Adana olduğunu hemen ulaştık. Bakın şu kadar uzun bir sürede ufak bir detayı bilmen bütün soruyu çözmene yetiyor. Hadi bakalım dördüncü ve son soru geldi. Evet, buraya baktığımız zaman videoyu durdur, çözümünü yap. Bakalım doğru cevaba ulaşacak mısın? Evet, bakalım. Dünyanın güneş çevresindeki yıllık hareketine ve eksen eğikliğine bağlı olarak oluşan bazı sonuçlar şunlardır. Kuzey yarımkürede en uzun günün yaşandığı anda güney yarımkürede en kısa gündüz olacak. Tam tersi demiştik arkadaşlar. Evet, bunlar biliniyor. Bu bilgilere göre Türkiye'de bulunan bir organizasyon şirketi farklı bir ülkedeki sportif musabaka düzenlemek istemektedir. Şirket seçeceği K, L ve M ülkeleri ilgili aşağıdaki bilgileri edinmiştir. K ülkesi burada 21 Haziran'da en uzun gündüz yaşanıyor. Arkadaşlar en uzun gündüz ve 21 Haziran yani yaz yaşanıyor. Demek ki burası kuzey yarım kürede yer alıyor diyebilirim rahatlıkla. L ülkesine baktım. Bu ülkeye 21 Aralık'ta güneş ışınları dik geliyor. 21 Aralık'ta ve dik geliyorsa hava sıcak olacak. Peki 21 Aralık'ta hava sıcaksa ve yaz mevsimi yaşanıyorsa burası kesinlikle güney yarımküredir arkadaşlar. Peki M ülkesine baktım. Bu ülkede 23 Eylül sonbahar mevsimi başlangıcıdır. Arkadaşlar bizim ülkemizi düşünün. Türkiye 23 Eylül'de biz de sonbahar yaşıyoruz. O zaman biz neredeydik? Kuzey yarımkürede yer alan bir ülkeyiz. Dolayısıyla M ülkesi de kuzey yarımkürededir diyebiliriz. Peki bu şirket hakkında bilgi edindiği ülkelerden hangisini seçerse kendi ülkesiyle aynı mevsimleri yaşayan ülkeleri seçmiş olur. Arkadaşlar biz bu şirketin nerede olduğunu söylemiştik? Türkiye'de. Türkiye neredeydi? Kuzey yarımkürede. O zaman benle aynı yarımkürede olan Kuzey yarımküre ve Kuzey yarımküre yani K ülkesi ve M ülkesi olmalı. K ve M cevabımız Ceyhan oldu. Evet arkadaşlar, umarım 4'te 4 yapmayı başarmışsınızdır. Eğer 4'te 4 yaptıysan LGS'ye bir adım daha hazırsın demektir. Ve yeni konularla kendini güçlendirmeyi, takviye sorularla da bilgini artırmaya devam et. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.